Arkadaşlar bugün kaydıraklardan renkleri öğrenelim. Hadi gelin. Bu pembe merdiven. Ondan çıkıyoruz ilk önce. Ve sonra sarı kaydıraktan kayıyoruz. Şimdi bir daha çıkıyoruz pembeden. Bu sefer kırmızı, yeşil, turuncudan kayıyoruz. Şimdi gelin. Şimdi maviden kayıyoruz. Oh, gelin. Şimdi bir daha pembe merdivenden çıkacağım. Şimdi de gelin arkadaşlar. Şöyle. Kardeşim de mavi kaydıraktan kayacak. Hadi bakalım. Gelin. Şimdi iki tane kırmızıdan kayıyoruz. Gelin. Şimdi yeşil merdivenden çıkacağız. Bunu bu renk yeşil. Şimdi de kırmızı yine kaydıraktan kayacağız. Gelin. Yine yeşil şeyden çıkacağız. Ve bu sefer turuncu kaydıraktan. Şöyle. Şimdi gelin. Bakın arkadaşlar. Bu da turuncu merdiven. Şimdi turuncu merdivenden çıkacağız. Şimdi bu sefer yine burada kayacak ama renkleri farklı. Mavi, sarı, turuncu yine. Şimdi arkadaşlar maviden yine aynısı ama bu sefer bu tarafta. Ve arkadaşlar linkle beğenmeyi unutmayın. Her zaman beni izleyebilirsiniz. Ben her zaman eğitici bir şeyler söylüyorum. Canım arkadaşlarım benim. Görüşürüz.